Bu senin günlüğün değil mi Harun? Yani son sayfasında bir şeyler yazıyor. Ama ben anlamadım.
Keşke babama seni sevdiğimi söyleyecek cesareti bulabilseydim. Keşke direnebilseydim ona, seni kabul ettirebilseydim Harun.
Keşke en başından Ozan'ın senin oğlun olduğunu söyleyebilseydim sana.
Keşke birlikte büyütebilseydik oğlumuzu.
Karım, canım. Ozan'ı ilk gördüğümde tepeden tırnağa sarsıldım biliyor musun? Kalbim deli gibi atmaya başladı. Aslan gibi bir delikanlı. Boylu poslu, yakışıklı. Cihan'ın oğlu. Kıskanmam lazımdı aslında. Böyle aslan gibi bir oğlu olduğu için. Ama kıskanmadım. Aksine Ozan'a sarılmamak için zor tuttum kendimi. Bir yandan da kendime şaşırdım. Niye Cihan'ın oğluna sarılmak istiyorum ki? Sırf annesi sensin diye olamaz. Neden öyleyse? O zaman anlamalıydım Dilara. Ozan'ın o masmavi gözlerinden anlamalıydım. Benim kanımdan, benim canımdan olduğunu, benim biricik oğlum olduğunu anlamalıydım. Günaydın aşkım.
Günaydın.
Hala aşkım diyebiliyorsun bana.
Tabii ki diyorum. Tabii ki diyeceğim. Sen aşkımsın benim. Tek aşkımsın. Sen bana inanmasan da. Benim sabah kalktığımda en büyük mutluluğum senin yanında uyanmak. O yüzden sana aşkım diyeceğim. Canımın parçasını benden saklamış olsam bile. Artık bana her şeyi anlatacak mısın? En baştan. Niye oğlumu sakladın benden? Niye hamile olduğunu da o zaman söylemedin? Biliyor muydun benden olduğunu?
Tabii ki biliyordum.
Niye söylemedin o zaman? Niye yıllar sonra benim günlüğüme yazdın? Sonra yırttın attın o kağıt parçasını. Dilara konuşacak mısın? Konuşmamız lazım.
Konuşacağız. Anlatacağım her şeyi.
Anlat o zaman. Cihan biliyor mu?
Hayır.
Sen benim oğlumsun Ozan.
Benim. Cihan'ın değil. Cihan'ın aslan gibi bir oğlu yok. Gözleri masmavi bir oğlu yok. Bilmiyor bunu. Ama öğrenecek. Zamanı gelince öğrenecek.